Black Pepper Game kanalından herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Çılgın Franklin bugün Uber taksicilik yapacak. İkinci bölümü çekiyoruz. Çılgın Franklin çıtayı yükseltti. Lüks bir araç satın aldı. Dünyanın en pahalı araçlarından bir tanesini aldı. Maybach Mercedes. Bu arada kıyafetlerini de gördüğünüz gibi böyle takım elbise çekti altına. Tabii lüks bir Uber taksicilik yapacak şimdi. Garajda lüks, şu anda garajını da değiştirdi. Gördüğünüz gibi garajı şöyle göstereyim. Gayet güzel bir garajı var. Bayağı lüks. Artık bütün araçlarını burada görebileceksiniz. Burada da tamirhanesi var. Gördüğünüz gibi. Aracımız burada. Mercedes Maybach, harika bir araç gerçekten. Şöyle ilk bakış yapayım. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaşayım. Maybach yazıyor gördüğünüz gibi ön tarafta. Aracımız ultra lüks bir araç. Özel el yapım, gördüğünüz gibi arkada L C D ekranları görüyorsunuz. İşte göstergeler, orta konsol, maun kaplama var görüyorsunuz direksiyonda, e, gövdede, torpidoda. Harika bir araç. Maybach logosunu görüyorsunuz. Arka tarafta yine M R beş yüz yazıyor. Hemen aracımıza binelim bu arada. İçinde göstermiş olayım. Sunroof'u var gördüğünüz gibi. Harika detaylar, çok güzel. E, kilometre ve devir saati çalışıyor bu arada. Gerçekten harika, ultra lüks bir aracımız var. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Ayrıca e, ışık paketi var gördüğünüz gibi içeride. Hemen dışarı çıkalım. Bu arada gün ışığında size aracı tekrar göstermiş olayım. Şıkır şıkır ultra lüks bir araç Maybach. Hatta şöyle yapayım. Genel olarak tekrardan bir içini gün ışığında göstermiş olayım. Araçtan inelim. İlk bakış yapayım. Çok profesyonel çalışılmış gerçekten. Kusursuz kaplamalar, e, kapıdaki butonlar, maun kaplama, direksiyon göstergeler, orta konsol, her şey çok güzel gerçekten. Detaylar güzel işlenmiş. Burada çift turbo var. Mercedes logosunu görüyorsunuz. A M G yazısı, etiketler. Yani iğneden ipliğe her şeye önem verilmiş detaylara. Gerçekten profesyonel bir çalışma olmuş, modelleme olmuş. Neyse aracımıza binelim. Burada kapı eşiğinde de Maybach yazısını görebilirsiniz. Aracımıza oturalım. Ben şuradan hemen şuraları kapatayım. Artık işe çıkalım. Yavaş yavaş. Harika ya. Şu direksiyonun güzelliğine bak ya. Şıkır şıkır krom.
Şöyle devam edelim. Kemerimizi de takalım. Bu arada bunun gibi yüzlerce video görmek istiyorsanız hemen sağ altta abone ol butonuna tıkla. Ayrıca takip zilini açmayı unutma. Şimdi buradan e, lüks semte geçelim de oradan müşteri bakalım, müşteri gelir herhalde. Şöyle devam edeceğim ben. Araç devam etsin şöyle. Okey. Lüks semte de geldik. Bakalım buradan müşteri alabilecek miyiz? Aha, bir çağrı geldi. Hemen şimdi oraya gidiyoruz. Şuraya yakınmış bize. Güzel. Hemen gidelim şuradan. Müşteriyi bekletmeyelim. Bu arada twin turbo, çift turbo olduğu için sesi çok güzel geliyor aracın. Nerede? Burada, burada bir villadan herhalde alacağız müşteriyi. Şurasıymış. Ben şuradan nasıl yapayım? Yanaşmam lazım oraya. Ee, araç mı? Kamyon geldi ya. Şöyle yapayım ben. Şöyle geri çıkayım da. Bir dakika kamyon ya. Ne sabırsızsın ya. Geç. Devam et. Hanımefendiler geliyorlar. Buyurun efendim, buyurun. Oo, üç tane güzel bayan geliyor. Harika. Vay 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 vay. Vay vay vay. Lüks Uber taksi hizmetinizde efendim. Şöyle içeri geçeyim. İyi günler efendim. Geçelim şöyle, devam edelim. Vay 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 vay. Hanımlar bir dakika şöyle dönelim. Araç bir dakika ya. Ne sabırsızsın ya sen ya. Şuraya bak ya. Şuradan devam edeceğiz. Ben şöyle biraz hanımlara bir şov yapayım ya. Belki bahşiş bırakırlar. Bazen müşteriler böyle tehlikeli kullandığı zaman, çarptığın zaman falan işte fırçayı atıyorlar yalnız ha. Hatta bahşiş de vermiyorlar. Allah, yanlış girdik ya. Yanlış girdik. Hanımlar özür dilerim. Şöyle geri çıkayım. Araç bir dakika ya. Bir dakika ya. Buradan döneceğiz. Sinyalimizi verdik. Oh. Evet, trafik kameralarına yakalıyoruz. Cezayı yedik. Kaç tane trafik kamera cezamız var. Of of of. Şuradan devam edeceğiz. Ne oldu birader? Allah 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 Allah. Az kaldı arkadan geçiriyorduk arabaya. Neyse ki frenler güzel tutuyor. Yani çaktırmadan. Oo, bu da gaza bastı. Baksana, kırmızı mırmızı dinlemiyor. Bak bak bak. Benimle yarışıyor. Of, az kaldı otobüs çarpıyor bize.
Şöyle bir hafif drift yaptık. O hanımları atış poligonuna bırakacağız. Çok güzel. Şuradan dönüş yapayım ben. Şöyle.
Watch it!
Buyurun efendim. O yedi dolar tip bıraktılar baş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir dakika otobüs, bir dakika ya. Şu kapıyı kapatayım ya. Dur bir dakika, kemerimi çözeyim de. Kapıyı kapatmadı hanımefendi. Tamam, kapandı şimdi. Tekrar bineyim ben. O bir müşteri gelmiş. Şuradan döneyim ben. Hemen. O birader yavaş. Sinyalimizi verelim. Adrese geldik müşteriye. Hemen şuradan sağdan dönelim.
Baby, what are you doing? Neighbors are gonna see this.
Ho ho ho.
You're always at that fucking golf course.
Yine kadın kocasını kovmuş.
You know I've got a competition coming up. Look, can't we talk about this inside?
Buyurun efendim.
Oh, really?
<laughs>
You think I was born yesterday? Who plays golf at midnight?
Oh, buradan da bir çift alıyoruz.
That's it. Walk away like you always do.
Zengin bir çift alıyoruz.
Hey, you! Listen, can you give me a ride? My wife's gone crazy. I'll throw some dollars your way.
Yok birader, şu anda müşterim var. Başka zaman olsa alırdım da seni.
Yeah, man, I, I guess so. Why not?
Şu anda alamam.
Thanks, man. Just let me grab my favorite iron.
Okey.
She's not getting that.
Biraz gaza basalım da. Belki tip alırız. Oo, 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 oo. Kafadan girecektik, az kaldı. Arabayı geçeyim dedim ama inşallah güzel bahşiş alırız buradan.
Let's go down to the range later and fire off a few rounds.
Güzel drift oldu. Tam gaz gidiyorum yalnız ha.
Hey, man.
Emniyetin önüne geldik.
Hey, buddy.
Ceza kesmezler inşallah burada. Şuradan döneceğiz.
You all right?
Şuradan döneceğim. Nereye bakacağız? Şuraya bakacakmışız. Buradan bir dönüş yapmam lazım. Şöyle döneyim ben. Bir dakika efendim. Şöyle bir dönüş yapayım. Size hemen bırakacağım. Hop. Buyursunlar efendim. sekiz dolar tip. Vay arkadaş, kapıyı açtı. Motor çarptı arabaya ya.
Attention all. Reporting to eleven at the Dollar Souls in Strawberry.
Polis geliyor. Benim suçum yok ya. Müşteri kapıyı açtı, motor da kapıya çarptı. İyi mi? Hayırlı işler.
Aha.
I hope the email you were sending was really important.
Adama çarptın ya. Ne çarpıyorsun ya? Hayırdır sen? Bak bak bak.
Whoa!
Oğlum çarpıp duruyorsun, polis var lan.
This sucks.
Çarpa çarpa bir oldu adama ya. <laughs> Adamı öldürmek istiyor herhalde. Adamı öldürecek yani.
What's your problem?
Polis hiçbir şey yapmıyor. Polis sadece seri diyor ya. Ben şuradan cezamı yatırayım da anlaşıldı. Yoksa polis peşimizi bırakmayacak. Okey, ben cezamı ödedim. Okey, ben gidebilirim. Ne oluyor ya? <laughs> Yanlışlıkla yanlışlıkla motora bindim mi? <laughs> Pardon, şöyle alayım da ben senin motoru birader. Yanlışlıkla senin motora binmişim ya. Şu kaskı da çıkartayım da. Okey. Benim burada işim bitti, ben giderim. Ah, kapıyı da kapatmamış müşteri ya. Bir dakika, kapıyı da kapatayım da ben. Okey. Burada işim bitti benim. Ben devam edeyim. Şu lüks semte geçeyim hatta şuradan. Memur şok geçiriyor şu anda.
Psycho!
Pardon efendim. Ben borcumu yatırdım ama ha. Bundan sonra beni çevirmeyin. Arkadaş borcumuzu yatırdık ya. Ha, şimdi aramaya düştük, iyi mi? Polis beni arıyor. Her yerde beni arıyor polis. Olay yerinden ayrıldığım için polis beni arıyor. Ne oldu memur ya? Ben bir şey yapmadım ya. Hayırdır ya? Kimseyi öldürmedik memurum ya.
A minute.
Tamam, teslim oluyorum, tamam, sakin. O bütün polisler geldi ya.
I'm so done with this.
Hayırdır ya?
You're trapped, asshole!
Olay yerinden kaçmadım. Cezayı da yatırdım. Daha ne istiyorsunuz?
Hold it!
Şuraya bak. Kaç tane polis geldi. Ekipler geldi.
We've got a perimeter around you. You're locked in.
Tamam tamam, sakin. Sakin. Bekliyorum ben. Hareket etmiyorum. Direksiyon başındayım. Kaçmıyorum. Tamam. Geri al beni.
You can't go anywhere now.
Tamam memurum, kıpırdamıyorum ben. Olduğum yerde kaldım.
Araçtan çıksam beni vururlar mı?
This is Global Pole. We've got you surrounded, buddy.
Araçtan in bakayım.
Take him down!
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Memnun, tamam ya, tamam, sakin, tamam. Sakin, ellerimi kaldırıyoruz. Hadi arkadaşlar. Buraya kadarmış. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If you wanna go eat, then you know I'm gon'